Şimdi pazar günkü galibiyet bizim için çok önemliydi. Onu aldık. Emeğe geçen herkes hocamızın dediği gibi teşekkür ediyoruz. Orhan hocamıza, Azmiyan hocamıza. Herkese teşekkürler. Takımı bu seviyeye getirip bu noktaya getirmelerinde çok büyük emek sarf ettiler. Sunay Güneş hocamız pazar günü takımımızı seyretti. Gerekli eksiklerimizi tespit ettik. Sezon sonuna iki maçımız var. İlk yarı sonu iki maçımız var. İki maçtan da en yüksek maksimum puanları alarak devreyi kapatacağız. Daha sonrasında eksik görünen yerlere takviyelerimizi yaparak yolumuza devam edeceğiz.
Peki abi, bu haftaki hedefimiz nedir abi?
Bizim bu haftaki hedefimiz zaten hocalarımız gelirken de önümüzdeki iki maçın analizini yaptılar, araştırmalarını yaptılar. Olmazsa olmaz 3 puan demeyeceğim. Alabildiğimiz en yüksek puanları alacağız. Ligin durumu belli. Her an her şey olabiliyor. O günkü üst seviyedeki motivasyona bağlı bir 90 dakika çıkıyor. Grupta herkes herkesi yenebiliyor. Şunu demek istiyorum. Sakatsız, sorunsuz ligi ilk yarısını bitirip ikinci yarıya iyi bir hazırlanıp olduğumuz, istediğimiz seviye Ünyespor'un layık olduğu yere getireceğiz. Eklemek istediğim şeyimiz taraftarımıza güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz, medya grubuna güveniyoruz. Hep beraber bu caminin altında bir ekibiz. Siz, tribün, biz, hepimiz bir ekibiz. Takımda sakatımız yok. İki tane cezalımız kaldı. Eren'le Yunus kaldı. Emre dönüyor bu hafta. Eray takıma geri döndü. Cezası affedildi. Yine hocamız kararıyla affedildi. Her şeyin en güzel seviyede olması için elimizden gelen mücadele veriyoruz. Bize desteklerin yetiyor. Taraftarımıza güveniyoruz. Her zaman varlar. Yine var olacaklardır. Bu taraftar takımın en kötü günde yanındaydı. Şimdi yanında olacağımızı biliyoruz. Bu hafta sadece hava şartlarının soğuk olmasından kaynaklanan bir olumsuzluk oldu. O da normaldir yani. Normal.
Şimdi öncelikle o galibiyetten dolayı emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Yani takımın ihtiyacı olan, son 5 haftadır biliyorsunuz bir kazanamama sıkıntısı vardı. Bu giderilme adına güzel oldu. Çok önemli bir galibiyetti. Takım fena değil. Zaten gelmeden de ben takımda çok tanıdığım oyuncular da var. Daha rakip olduğum, karşılıklı oynadığım oyuncular da vardı. Dediğim gibi kaliteli ayaklar, iyi liglerde oynamış oyuncular. Bu takımın yeri burası değil, bu çocukların yeri burası değil. Allah'ın izniyle kendileriyle de yaklaşık bugüne kadar da konuştuk, konuşmaya devam ediyoruz. Moral motivasyonları da şu an çok iyi. Yönetim devamlı yanımızda. Şimdi ayağa kalkma zamanı.
Bunların gerek Ünyespor camiasının gerek oyuncu kalitesinin, şu anki oyuncu kalitesinin yeri yukarılar. İnşallah bunu başarmak için de elimizden geleni yapacağız. Çankırı maçına da yine kazanmak için gidiyoruz. İlk yarının son maçı içeride Çarşamba Spor maçıyla beraber ilk yarıyı en iyi şekilde kapatıp devre arasına çok hızlı bir şekilde en iyi şekilde hazırlanarak gerçek yerimize bir an önce çıkmaya çalışacağız. Söyleyeyim. Konuşmamın başında da söylüyorum. Yani Ünyespor bir kere dedim çok köklü bir camia. Bugün biz bu sahil şeridinde saydığınız zaman tepeye koyacağınız takımlardan biridir. O yüzden bu camianın düşmekle falan böyle şeylerle adının anılması da bana göre çok üzücü. Ama bir de gerçekler var. Gerçekleri hiçbir zaman saklayamayız. Konum olarak şu an sıkıntılı bir durumdayız. Ya bir gerçek var. İlk önce bizim hedefimiz Perşembe Spor'un üzerine çıkmak. Şu anki konum bu. Baktığınız zaman bugün itibariyle bu haftadan itibaren liderle 10 puan var. 3 maç, 3,5 maç yapar bu. Hani kazandıkça alacağım puanlar bizim nereye gideceğimizi gösterecek. Bunun için de dediğim gibi Çankırı ve ilk yarının son maçı Çarşamba maçında alacağımız sonuçlar çok önemli. Ona göre biz de devre arasında transfer politikamızı yönetimimizle beraber oturup istişare yaparak yol haritası çizeceğiz. Ona göre bir hedef belirleyeceğiz. Ama Ünyespor camiasının, tekrar söylüyorum, ne de bu oyuncu kalitesinin düşmeyle düşmeme gibi konularda, cümlelerde adının geçmesi bence iç acısı. Böyle bir şey yok. Allah'ın izniyle Ünyespor düşmez. Bu ligde de devam edecek en kötü. Rakibimizle ilgili gerekli araştırmaları yaptık. Analizler geliyor. Sahibiz. Ona göre de araştırmalarımızı yaptık. Ona göre de çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii biliyorsunuz eksiklerimiz var. Kırmızı kart cezalarımız var ama bizde mazeret yok. Bu hafta nasıl çıktı kazandılar. Allah'ın izniyle Çankırı'da da oyun şablonumuzu, karakterimizi sahaya yansıtarak oradan istediğimizi alıp inşallah Ünye'ye gelmeyi Allah bize nasip eder. Şu anda cezalı olarak Emre'nin cezası bitti ama Yunuscan'la Enes'in devam ediyor. Sakatlık konusunda da sadece Yasin'de ufak tefek bir ağrılar var ama oynamasına engel bir şey yok. İnşallah onu da sahaya süreceğiz. Dediğim gibi oynayan, sahaya çıkıyorsan ilk 11 artı kulübe tamamsa bizde eksik yok. Hiçbir yani Ünyespor camiasında eksik diye bir kelime yok. Bunu da